Kanal 3 ekranlarından mutlu akşamlar değerli izleyenler. Ana haber bültenimizde karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'la bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Görüşmede Türkiye-ABD ilişkileri, bölgesel ve küresel konular ele alındı. Erdoğan, ABD'den terörle mücadele konusunda Türkiye'nin çıkarlarını gözeten bir anlayışla adımlar beklendiğini dile getirdi. Trump'ın Rusya-Ukrayna savaşını sona erdirme inisiyatifine desteğini ifade eden Erdoğan, ABD'nin Suriye'ye yönelik yaptırımları da kaldırmasını istedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'la telefonda görüştü. İki liderin gündeminde önemli başlıklar vardı. İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre görüşmede Türkiye-ABD ilişkileri, bölgesel ve küresel konular ele alındı. Cumhurbaşkanı Erdoğan iki müttefik olarak Türkiye ve ABD'nin işbirliğini yeni dönemde dayanışma içerisinde sonuç odaklı ve samimi bir şekilde ilerleteceklerine inancının tam olduğunu ifade etti. Erdoğan, bölgesel ve küresel gelişmelerin Türkiye ile ABD arasındaki istişareleri her konuda artırmayı gerekli kıldığını vurguladı. ABD Başkanı Trump'ın Rusya ile Ukrayna arasındaki savaşın sona erdirilmesi için kararlı ve doğrudan inisiyatif alan adımlarını desteklediklerini, Türkiye'nin savaşın en başından beri adil ve kalıcı barış için gayret gösterdiğini ve buna devam edeceğini belirtti. Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmede Suriye'de istikrarın yeniden sağlanması, yeni yönetimin işlevsel kılınması ve normalleşme için Suriye'ye yönelik yaptırımların kaldırılmasının önemine dikkat çekti. Bunun Suriyelilerin yeniden yurtlarına geri dönmelerine imkan sağlayacağını ifade etti. Savunma sanayi alanında iki ülkenin işbirliğini geliştirmek için CAATSA yaptırımlarının sonlandırılması, F-16 tedarik sürecinin neticelendirilmesi ve F-35 programına Türkiye'nin yeniden katılımı konularının sonuçlandırılmasının gerekli olduğunu belirtti. İmralı'dan gelen silah bırakma çağrısı sonrası ikinci kez siyasi turuna çıkan DEM Parti heyeti Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşecek. Peki görüşme ne zaman gerçekleşecek? İmralı heyetinde yer alan Pervin Buldan bayram sonrasına kaldığını söyleyebiliriz dedi. Öte yandan görüşmelerini sürdüren heyet yarın AK Parti ve MHP heyetleriyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir araya gelecek.
DEM Parti İmralı heyeti siyasi partiler turuna devam ederken heyetin Cumhurbaşkanı Erdoğan'la da görüşüp görüşmeyeceği merak konusu olmuştu. Erdoğan'ın talep gelirse görüşürüm açıklaması sonrası heyet Erdoğan'dan randevu talep etmişti. O görüşmenin bayramdan sonra yapılması bekleniyor. İmralı heyetinde yer alan isimlerden Pervin Buldan, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Sırrı Süreyya Önder'in mecliste yaptıkları sohbete ilişkin detayları paylaştı.
Orada kendisine Bu görüşmeyi bayramdan sonra yaparsak daha iyi olur demiş ve Sayın Sırrı Süreyya Önder bize bu şekilde aktardı. Bayramdan sonra daha rahat bir araya geliriz, otururuz çünkü bazı hazırlıklarımız var demiş. Bu görüşmenin bayram sonrasına kaldığını söyleyebiliriz. Henüz tarih net değil.
Bu kritik randevu öncesinde DEM Parti heyeti ziyaretlerini AK Parti ve MHP ile sürdürecek. Heyet, siyasi partiler turu kapsamında her iki partinin kurmaylarıyla bir araya gelecek. Görüşmede AK Parti heyetinde Grup Başkanı Abdullah Güler, Parti Sözcüsü Ömer Çelik, Genel Başkan Vekili Efkan Ala ve Grup Başkan Vekili Özlem Zengin'in yer alması bekleniyor. MHP ziyaretinin ise Genel Başkan Yardımcısı Celal Adan'ın ev sahipliğinde gerçekleşmesi bekleniyor. Her iki görüşmede Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gerçekleştirilecek görüşmede İmralı'dan gelen silah bırakma çağrısı, terör örgütü PKK'nın çağrıyı kabul ettiğini açıklaması sonrasında atılacak adımlar ele alınacak. İmralı'dan terör örgütü PKK'ya yapılan silah bırakın ve örgütü lağvedin çağrısı sonrası ikinci kez siyasi partiler turuna çıkan heyet, CHP, DEVA, Saadet, Gelecek Partisi, Türkiye İşçi Partisi ve EMEP'le görüşmeler gerçekleştirdi.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, DEM Parti'nin MHP ziyareti öncesi açıklamalarda bulundu. Bahçeli, siyasi partilerle görüşme ve terörsüz Türkiye mücadelesine destekleri takdire şayandır dedi. Artık terörü kalıcı olarak hayatımızdan çıkarmanın zamanı gelip çatmıştır diyen Bahçeli, Suriye yönetimi ve SDG arasındaki anlaşmayı da değerlendirdi. Suriye'nin toprak bütünlüğü tescillenmiştir dedi. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli, DEM Parti heyetinin MHP'yi ziyareti öncesi açıklamalarda bulundu. İmralı'dan gelen silah bırakma çağrısı ve sonrasındaki süreci değerlendirdi. MHP lideri terörle varılacak hiçbir menzil yoktur ifadelerini kullandı.
Artık terörü kalıcı olarak hayatımızdan çıkarmanın zamanı gelip çatmıştır. Çünkü terörle varılacak hiçbir yer, erişilecek hiçbir menzil yoktur. 27 Şubat İmralı açıklamasıyla PKK'nın anlam yoksunluğu, aşırı tekrara yol açması, dolayısıyla ömrünü benzerleri gibi tamamladığı ve feshinin gerekli olduğu netleşmiştir.
MHP lideri Suriye yönetimi ve SDG arasında varılan mutabakatı da değerlendirdi. Suriye'nin toprak bütünlüğü tescillenmiştir ifadelerini kullandı.
Şam'da imzaladıkları 8 maddelik anlaşma metniyle mühim bir eşik aşılmış, komşu ülke Suriye'nin siyasi ve toprak bütünlüğü tescillenmiştir. Suriye'nin kuzeydoğusundaki sivil ve askeri kurumların, sınır kapılarının, havaalanlarının, petrol ve doğalgaz sahalarının Suriye Arap Cumhuriyeti'ne entegre edilecek olması, Kürt toplumunun Suriye Devleti'nin ayrılmaz bir parçası olarak tanınması ve geçici anayasanın kabul edilmesi, inkarı ve ihmali olmayacak ciddi gelişmelerden bazılarıdır.
MHP lideri Devlet Bahçeli kurucu önder ifadesi sonrası kendisine gelen eleştirilere de yanıt verdi.
Milliyetçi Hareket Partisi'ne haksız ve hayasız şekilde saldırıya geçenler, evvel emirde bu sıfatın bize ait olmadığını, patentinin bizde bulunmadığını, örgütsel ve ideolojik bir adlandırmadan başka da bir manaya gelmediğini biliyor olsalar bile bilmezliğe yatan, ucuzlaşmış ve koflaşmış şarlatan tiplerdir. Nitekim PKK'yı kuran ve kumanda eden terörist başı Abdullah Öcalan aynı zamanda örgütün kurucu önderidir. Kim ne derse desin aleni ve aşikar gerçek budur.
Bahçeli'nin Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik de eleştirileri vardı. CHP'nin terörsüz Türkiye sürecini sabote ettiğini söyledi.
CHP'nin ve yandaş televizyon kanallarının terörsüz Türkiye hedefini sabote etme gayesi, diyalog kanallarını baltalama gayreti maalesef gözle görülecek kadar açıktır ve açıktadır. Dil ve üslup çoraklığıyla birlikte fikri ve siyasi çarpıklık CHP'yi Türkiye'nin karşısında sivrilen bozguncu bir odağa dönüştürmüştür. CHP Genel Başkanı ve çıkarcı yönetimi yine baltayı taşa vurmuştur. Ne yapsalar beyhudedir. Terörsüz Türkiye'nin doğuş müjdesini karartamayacaklardır.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın talimatıyla Amerikan ordusu harekete geçti. Yemen'deki İran destekli Husilere yönelik geniş çaplı hava saldırıları başlatıldı. Yemen'in başkenti Sana ve iki kentte düzenlenen saldırılarda 32 kişi yaşamını yitirdi.
ABD Başkanı Donald Trump ilk askeri talimatını verdi. Amerikan ordusu Yemen'deki İran destekli Husilere karşı hava harekatı başlattı. ABD'nin Kızıldeniz'deki savaş gemisinden kalkan savaş uçakları 40'tan fazla hava saldırısı düzenledi. Yemen'in başkenti Sana'yla Saada ve El Beyda kentlerine düzenlenen saldırılarda ilk belirlemelere göre 32 kişi hayatını kaybetti. Amerikan bombardımanlarında 100'den fazla kişinin de yaralandığı öğrenildi. Yemen'e yönelik operasyon haberini ABD Başkanı Donald Trump sosyal medya hesabı üzerinden duyurdu.
Amerika Birleşik Devletleri ordusuna Yemen'deki Husi teröristlerine karşı kararlı ve güçlü bir askeri eylem başlatmasını emrettim. Amerikan ve diğer gemilere, uçaklara ve insansız hava araçlarına karşı amansız bir korsanlık, şiddet ve terörizm kampanyası yürüttüler.
ABD Başkanı Trump, İran'a da tehditte bulundu. Size karşı nazik olmayacağız ifadelerini kullandı.
Husi teröristlerine verilen destek derhal sona ermeli. Amerikan halkını, başkanlık tarihindeki en büyük yetkilerden birini almış olan başkanlarını Veya dünya çapındaki nakliye hatlarını tehdit etmeyin. Eğer bunu yaparsanız dikkat edin. Çünkü Amerika sizi tamamen sorumlu tutacak ve biz buna karşı nazik olmayacağız.
ABD'nin saldırıları sonrası Husilerden açıklama geldi. Saldırıların karşılıksız kalmayacağı ifade edildi. ABD medyasına göre ise bu operasyonlar haftalarca sürebilir. Trump başkan seçildiğinde Husileri yabancı teröristler listesine almıştı. Husiler 2023'ten bu yana Kızıldeniz'de ABD ve uluslararası gemilere 174'ten fazla saldırı düzenledi. Bu saldırıların Filistin'e destek amacıyla gerçekleştirildiği iddia edildi ancak küresel ticarette aksamalara ve duraklamalara sebebiyet verdi.
Kuzey Makedonya bir faciayla sarsıldı. Bir gece kulübünde yaklaşık 1500 kişinin katıldığı konser sırasında yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen yangında 59 kişi yaşamını yitirirken 100'den fazla kişi yaralandı. Türkiye'de taziye mesajı yayımladı. Korkunç olay Kuzey Makedonya'nın Koçana kentindeki bir gece kulübünde meydana geldi. Kulüpte çıkan yangın kısa sürede büyüdü. Faciaya yol açtı. Alevler arasında kalan 59 kişi yaşamını yitirdi. 100'den fazla kişi de yaralandı. Koçana şehrindeki bir gece kulübünde şehrin meşhur müzik grubunu dinlemeye giden yaklaşık 1500 kişi olacaklardan habersizdi. Sahne ışıklandırmalarında kullanılan malzemeler bir anda alev aldı. Kısa sürede büyüyen yangın çatıya sıçradı. Alevlerin kontrolden çıkmasıyla paniğe kapılan insanlar izdihama yol açtı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye ve sağlık ekibi gönderildi. Kuzey Makedonya İçişleri Bakanı Toskovski yangında 59 kişinin yaşamını yitirdiğini, 100'den fazla kişinin de yaralı olduğunu açıkladı. İçişleri Bakanı olayla ilgili başlatılan geniş çaplı soruşturma kapsamında 4 kişi için tutuklama emri verildiğini belirtti. Kuzey Makedonya'da meydana gelen faciaya ilişkin Ankara'dan da taziye mesajı yayımlandı.
Kuzey Makedonya'nın Koçana şehrinde bugün bir konser sırasında meydana gelen yangın sonucunda yaşanan can kayıplarından derin üzüntü duyuyoruz. Hayatını kaybedenlerin yakınlarına ve Kuzey Makedonya halkına başsağlığı, yaralılara acil şifalar diliyoruz.
Yangın kontrol altına alınırken yaralıların tedavisi devam ediyor. Facianın tam olarak neden yaşandığı soruşturmayla ortaya çıkarılacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi yeni haftada yoğun mesaisine devam edecek. Emeklilerin bayram ikramiyesinin 4.000 liraya çıkarılması ve doğum yardımına dair değişiklikler içeren teklif genel kurulda görüşülecek.
Emeklilerin bayram ikramiyelerinin artırılması, doğum yardımına ilişkin düzenlemeler, karayolu taşımacılığında yapılacak değişiklikler. Tüm bu başlıkları içeren düzenleme geride bıraktığımız haftada Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'ndan geçmişti. Yeni haftada Genel Kurul'dan da geçerek yasalaşması bekleniyor. Kanunun resmi gazetede yayımlanmasının ardından ikramiyeler hesaplara yatacak. Ödemelerin Ramazan Bayramı öncesinde 24-28 Mart tarihleri arasında yapılması bekleniyor. Emekli bayram ikramiyesi kapsamında 15,5 milyon kişiye ödeme yapılacak. Düzenleme sadece emekli ikramiyelerini değil, doğum yardımının artırılmasını da içeriyor. Buna göre annelere 1 Ocak 2025 ve sonrasında doğan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı çocukları için başvuru yapılması koşuluyla verilecek destekler değişecek. İlk çocuk için tek seferlik, ikinci ve üçüncü çocuk içinse 5 yaşını tamamlayana kadar aylık olarak doğum yardımı yapılacak. Öte yandan teklifle Karayolları Taşıma Kanunu'nda da değişiklik yapılacak. Biletsiz yolcu taşıyanlarla sözleşmesiz taşımacılık yapanlara verilecek ceza 8500 liradan 85.000 liraya yükselecek. Yetki belgesi almadan acente ve taşıma işleri komisyonculuğu yapanlara 25.000 liradan 250.000 liraya kadar idari para cezası uygulanacak.
Fal, astroloji, spiritüalizm, Hazine ve Maliye Bakanlığı kiminin inandığı, kiminin eğlence olarak gördüğü bu alanlarda dönen alışverişi yakın takibine aldı. Bakanlık, falcılar, medyumlar ve hiçbir eğitimi olmadığı halde seans veren sözde uzmanların gelir kaynaklarını yapay zeka destekli analizlerle araştırdı. Ortaya çıkan kayıt dışı kazanç dudak uçuklattı.
Fal, astroloji, tarot, meditasyon. Sosyal medya üzerinden bu işleri yaparak müşteri bulanların kayıt dışı kazançları dudak uçuklattı. Sadece ilk incelemede ortaya çıkarılan rakam tam 1,8 milyar lira. Hazine ve Maliye Bakanlığı haksız kazançla mücadele kapsamında vergi denetimlerini sürdürüyor. Bu kez bakanlığın radarına sosyal medyada medyumluk, fal ve astroloji, numaroloji, reiki gibi alanlarda ücretle danışmanlık verip de vergiden kaçanlar takıldı. Bakanlık sektörde dönen parayı araştırmak için yapay zekayı devreye soktu. Sosyal medya paylaşımları, çevrim içi ödeme sistemleri, anlık haberleşme uygulamaları tek tek incelendi. Sosyal medya ve uygulama grupları üzerinden yüzlerce takipçi sağlandı. Bu kişilere yüz yüze ya da telefon ve mesajla seanslar yapılarak gelir elde edildiği belirlendi.
Denetimlerde 1034 mükellef riskli olarak belirlendi. 295 kişinin ise hiç vergi kaydı bile olmadığı ortaya çıktı. İçlerinden biri ise özellikle dikkat çekti. Kayıt dışı çalışan bir kişinin fal ve astroloji seansları düzenlediği, doğum haritaları ve tarot raporları sattığı, sosyal medya platformlarındaki canlı yayınlarla büyük bir takipçi kitlesi topladığı ve bu faaliyetlerle 15 milyon lira gelir elde ettiği belirlendi. Ancak bugüne kadar tek bir kuruş bile vergi ödemediği tespit edildi. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, şahsi mesaiye dayanarak verilen fal ve astroloji gibi hizmetlerin serbest meslek faaliyeti kapsamında vergilendirilmesi gerektiğini belirtti, bir de uyarı yaptı.
Hedefimiz vergide adaleti sağlamak. Bunun için istisnasız tüm kazançlarda kayıt dışılıkla mücadelemiz sürecek. Çalışma 2024 yılında elde edilen gelirlere yönelik de yapılacak. İzaha davete uyum göstererek yükümlülüklerini yerine getiren mükellefler ağır cezalarla karşılaşmayacak. Beyan dönemi geçmeden mükellefler gerçek kazançlarını beyan etmeli.
Henüz yaz gelmeden orman yangınları ne yazık ki başladı. Aydın'ın Bozdoğan ve Yalova'nın Çınarcık ilçelerinde orman yangınları çıktı. Yangınlar ekiplerin müdahalesiyle kontrol altına alındı.
Hava sıcaklıklarının yüksek seyretmesiyle birlikte orman yangını riski de arttı. Yalova ve Aydın'dan orman yangını haberleri peş peşe geldi. İki ilde orman yangınlarıyla mücadele vardı. Aydın'ın Bozdoğan ilçesi Altıntaş Mahallesi'nin üst kısımlarındaki ormanlık alanda henüz belirlenemeyen nedenle yangın çıktı. İhbar üzerine bölgeye ekipler sevk edildi. Yapılan yoğun müdahaleyle yangın kontrolü altına alınırken bölgede soğutma çalışmaları yürütüldü. Yangında 2 hektarlık alan zarar gördü. Bir diğer yangın haberi de Yalova'dan geldi. Çınarcık ilçesine bağlı Şenköy'de ormanlık alanda yangın çıktı. Yükselen dumanları görenlerin ihbarıyla bölgeye gelen Orman İşletme Müdürlüğü ve itfaiye ekipleri yangına müdahalede bulundu. Rüzgar nedeniyle alevler kısa sürede büyürken yangına 3 arazöz, 4 itfaiye ekibi ve 3 iş makinesiyle müdahale edildi. Yangın ekiplerin yarım saatlik müdahalesiyle kontrol altına alınarak söndürüldü. Yangının çıkış nedeninin belirlenmesi için inceleme başlatıldı.
Yurt genelinde bir haftadır süren yaz sıcağı yeni haftada yerini kış soğuklarına bırakıyor. Hava sıcaklıkları 20 derece birden düşüş gösterecek. Yağış batıdan başlayarak yurt genelini etkisi altına alacak. İşte hava durumuna dair detaylar.
Takvimler henüz kışı gösterse de Türkiye günlerdir yaz havası yaşıyor. Mevsim normallerinin 10-15 derece üzerine çıkan hava sıcaklıkları yurdun batı ve orta kesimlerinde 30 dereceye kadar yükseldi. Öyle ki sahil kesimlerinde deniz sezonu erken başladı. Hafta sonu parklar, bahçeler güzel havanın tadını çıkarmak isteyenlerle doldu. Ancak yeni haftada Türkiye sıcak havaya veda edecek. Salı gününden itibaren yeniden yağışlı havanın etkisine girecek. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün tahminlerine göre bir hafta içinde adeta 4 mevsim yaşanacak. Yurt genelinde yükselen sıcaklıklar ortalama 20 derece kadar düşüş gösterecek. İstanbul ve Ankara için önümüzdeki günlerde kar yağışı uyarısı yapıldı. Marmara ve Karadeniz'de başlayacak yağışlar hafta içinde tüm Türkiye'ye yayılacak. Yağışların batı kesimlerde genellikle yağmur ve sağanak, çarşamba gününden itibaren iç ve doğu kesimlerde karla karışık yağmur ve kar şeklinde olacağı tahmin ediliyor. Ankara'da sıcaklığın -4 dereceye kadar düşmesi, çarşamba ve perşembe bazı kesimlerde kar görülmesi bekleniyor. Hava sıcaklığının İstanbul'da 2, İzmir'de 3, Antalya'da 6 dereceye kadar inmesi bekleniyor. Ani hava değişikliklerine ilişkin uyarılarsa peş peşe geldi. İstanbul'da AKOM ve meteorolojiden yapılan uyarılarda şiddetli lodosun fırtına seviyesine çıkabileceği bildirildi. Kar yağışı, zirai don ve buzlanma olayları ile ilgili yayınlanacak tahmin ve meteorolojik erken uyarıların takip edilmesi istendi. Ramazan Bayramı haftasındaysa sıcaklıkların tekrar mevsim normallerine yükselmesi bekleniyor.
Trafikte bir anlık dikkatsizlik kazaları da beraberinde getiriyor. Denizli ve Karabük'te yaşanan motosiklet kazaları an be an kameralara yansıdı. Çarpmanın etkisiyle metrelerce savrulan sürücüler yaralandı.
Arızalanan motosikletini tamirhaneye götürmek istedi ama başka bir motosikletle çarpıştı. Kazada iki sürücü de metrelerce savruldu. Kaza Denizli'nin Pamukkale ilçesinde meydana geldi. 22 yaşındaki AS yönetimindeki motosiklet arızalandı. Sürücü yolun sol tarafında bulunan tamirhaneye geçmek istedi. Ancak tam manevra yaptığı sırada aynı yönde seyir halinde olan motosiklet hızla çarptı. Çarpmanın etkisiyle motosikletler ve sürücüler metrelerce savruldu.
Bir diğer kaza haberi de Karabük'ten geldi. Safranbolu ilçesinde yaşanan kaza bir araç kamerasına an be an yansıdı. Burak T yönetimindeki motosiklet Safranbolu istikametine doğru seyir halindeyken hemen önünde ilerleyen ve kavşağa dönüş yapmak isteyen otomobile çarptı. Çarpmanın etkisiyle motosiklet sürücüsü havalanarak metrelerce savruldu. O anlar kazanın şiddetini gözler önüne serdi. Kazanın ardından olayı gören vatandaşlar yardıma koştu. 112 acil ekiplerine de haber verildi. Olay yerine gelen ekipler yaralı motosiklet sürücüsünü Safranbolu Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Diğer yandan otomobil sürücüsü ise büyük şok yaşadı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.
Değerli izleyenler, gelişmeleri aktardık. Kanal 3 ekranlarında tekrar buluşuncaya dek hoşçakalın.